Ee, çok sinir bozucu yani ama bu oyunu bitireceğiz. Lan çalmayın lan lanet müziği. Bu arada şu an tamı tamına yüz elli ikinci deneyişim. Yani oyunu yüz elli iki kere bu bölümü oynadım. Ve hala geçemedim. Sizce kaçta geçerim, yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizce kaç denemede geçerim? Şu an yüz elli ikiden devam ediyoruz. Bakalım. Ee, sağ üstte görebiliyorsunuz. İki tane itemim var oyunda şu anda. Ee, bu iki item de beni yükseğe zıplama gibi özellikler veriyor bana. Hayır, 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 hayır. Bunu yapmamalıydım ya. Yanlış yaptım ya. Sanırım. İki tane güzel itemim vardı. Bozdum yanlışlıkla ya. Elim ayağım rahat durmuyor. O sandığı açtığım için biri bozuldu. Açmamalıydım. Açmamalıydım ya. Çok da saçma bir item verdi. Yani bir daha da bulamam o iki itemi yan yana. Neyse. Yapacak bir şey yok. Şöyle atlayacağım kanka. Tamam, gayet güzel. Buradan buradan buraya ama gidemedik. Neyse. Becereceğiz, becereceğiz. Sıkıntı yok. Relax, ben çok sakinim bakın. Bayağı sakinim şu anda. Sıkıntı yok. Tekrardan deneyeceğiz. Çok sakin oynamamız lazım. Evet, bu oyunun, yani bu oyunu oynamak istiyorsanız sakin olmalısınız. Çünkü oyunun amacı sizi sinirlendirip oyundan çıkartmak. Asla bunu yapmayın. Tamam. Kanka düştük buraya. Güzel. Tamam. Geliyorum bebeğim. Yalnız çok büyük bir avantajı değerlendiremedim az önce. İki tane vardı, bozdum yanlışlıkla. Beynimi becereyim. Galiba beynim bedenimi unfollow etmiş. Güzel, burayı da geçtik. Haritayı biliyorum. yüz elli kere oynadığım için haritayı biliyorum. Buraları ezbere geçiyorum artık arkadaşlar. Şimdi şöyle şunun tam ucuna basmam lazım. Şuradaki küçük merdivenlerden gideceğiz. Şuraya da atlayalım. Havada birazcık hareket edebiliyorum. Bu güzel. Şimdi burası birazcık sıkıntı. Burada da dikkatli oynamalıyız. Şurada bir tahta var. Ona vuruyorum ve üstüne basıp şuraya çıkıyorum. Tamam. Genel anlamda buralar basit. Yani bana basit. Tamam. Şuraya geldik. Vur kanka buna. Hayır, yanlışına vurdum. Buna vur. Tamam. Buradan buraya. Şimdi burası birazcık zor işte. Yani burası Zurna'nın zart dediği yer. Burada nasıl geçeceğiz? Birazcık topların azalmasını bekleyeceğim. Birazcık topların azalmasını bekleyeceğim. Hayır. Yemedi, dur.
Tamam, şimdi geçeyim. Sorun yok. Hayır. Allah'ım ne olur gelmesin. Tamam, gayet güzel geçtik. Şimdi burada item kullanıp direkt yani şu portalda benim işim bitiyor. Eğer oraya gidersem bu bölümü bitiririm ama sorun şu ki gidemiyorum. Şimdi bir deneme yapacağım. Şurada save veriyor aslında. Ama oraya inersem bir daha yukarı çıkamam. Öyle bir sorunum var. Mecburen burada ben itemimi kullanacağım. İtemimi kullanıp oraya fırlatacağım kendimi arkadaşlar. Ya Allah! Hop!
Tabii efendim.
Tamam, tekrardan deniyoruz. İki tane güzel item lazım. Lan! Lan kalk ayağa! Heh. İki tane güç lazım bana. İki tane bu süper zıplama, ışınlanma gibi zımbırtılı bir şey. Aha buldum. Bir tane buldum. Çok şanslıyım. Çok şanslıyım. Bir tane buldum. Bir tane buldum. Bir de helikopterim olsa yine iş görür. İtemler arasında helikopter var. Saçlarımızla beraber yukarı doğru uçuyoruz. Hadi bakalım. Hadi bebeğim, geçebiliriz burayı. Yavaş. Tamam. Böyle. Gayet güzel. Burası da bir tık sıkıntı. Aa! Hayır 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 hayır, ölmek istemiyorum. Tamam. Yaralandık, sıkıntı yok. Birkaç yerimizden kan akıyor. Sadece bu. Ali teşekkür ediyoruz. Kesene bereket. Tamam, zıpladım kanka. Çok güzel. Şuradan save alsam mı acaba? Geçti. Geç kaldık. Yani oyunu orada kaydedebiliyorduk. Bir kere kaydetme hakkımız var. Tamamdır. O balonları patlatıp kaydetmemiz lazım. Şimdi şurayı da biliyoruz. Ucundan şöyle oynayacağım. Küçük merdivenlere gideceğim ve burada bir tane daha item var. Onu da almam lazım. Bakayım bundan ne çıkacak. Aha, bundan da istediğim çıktı. Evet, işte bu bebeğim. Şimdi eğer yukarı çıkarsam oyunu bitirir. Allah. Şu an yüz elli beşinci denemem. Şu toplu bölgeyi çıkarsak. Ah, çıktım burayı, tamam. Oyunu bitirebilirim. İnşallah. Hayır. Onu almayacağım. Tamam, burayı çıktık. İşte burası sıkıntı. Evet, burayı da çıkarsam. Ay, çok geldi toplar, dur. Bir daha deneyeceğim. Çok atıyor bak. Bir çok atıyor, bir az atıyor. Geçtim, geçtim, geçtim kanka. Hayır, bana değme. Tamamdır. Güzel. Şimdi burada kullanacağım. Basacağım, gideceğim. Basacağım, gideceğim arkadaşlar. Şimdi bir saniye. Şimdi itemi kullanacağım. Direkt zıplayacağım. Hadi bismillah, kullandık. Hop.
Tabii efendim. Tabii efendim.
Of. Niye saçma yerlerde ölüyorum ya? Cidden çok saçma bir yerde öldüm ya. Yani hiç oradan da düşmemiştim, öyle diyeyim size. O kadar ki basitti. Her neyse, moral bozmaya gerek yok. Moral bozmaya gerek yok. Hadi bebeğim. Şuraya. Ya nasıl ya?
Tabii efendim.
Allah Allah. Yeter oğlum, yeter. Ya anasını avradını yine düştü aşağıya. Ama şimdi hani sakin oynuyoruz da yeter artık. Artık sinirlerim gerildi ya. Oğlum yüz altmış kere denedim, geçemedim, bu ne? Oyunun yapımcısı ne kadar ya, sinirimi bozdu şu an gerçekten, içimden çok kötü şeyler söylüyorum. Aha.
Tabii efendim.
İki tane güzel özelliğim var, onları kullanmam lazım ya. Bekle, sakin oynayacağım. Sakin oynayacağım. Uçabiliyorum da itemlerimi boşa kullanmak istemiyorum. Mantıklı yerlerde kullanmalıyım. Şu an güç, yani yükseğe zıplama gibi bir özelliğim var. Onu da en uçlarda kullanacağım çünkü bana lazım olacak. Mesela ejderhanın üstüne çıkınca çık, yani ejderhanın üstüne çıkmam gerekiyormuş. Öyle dedi bir arkadaş. Mesela o ne kadar doğru bilmiyorum. Ya şuradan geçerken bir kere de vurmasam şuna ya. Siz biliyor musunuz arkadaşlar, ejderhanın üstüne çıkınca oyun, yani oyun bitmesi için onun üstüne çıkmamız gerekiyor mu? Bunu hesaba katmadım ama inşallah ölmemişimdir. Tamam, ölmedim. Yalnız save'i de alamadık. Boşuna geldik. Yani oyunu da kaydedemedik. Bakın şurada ejderha var. Daha yukarıda gösteremiyorum. Burası alçak kalıyor. O ejderhanın üstüne çıkmam gerekiyormuş oyunu bitirmek için. Yani oradan da bitiriliyormuş ama ben bir mantık göremedim onda. Neyse, bakacağız. İnşallah yine saçma sapan bir yerde ölmem. Çıktık. Burayı da çık. Ay çıkamadım. Aa! Ya anas ne avradını da yeter anas.
Tabii efendim.
Allah Allah. Ya dur oğlum, bir sakin sıfırdan dur. Yani dur bir ya, bir oyunu kaydedeyim şurada da yeter. Buradan da başlamak istemiyorum. Tamam bekle. Bu oyun oynayan var mı aranızda ya? Aa. Ay tamam. Bu, bu lanet olası oyun oynayan var mı ya?
Şurada oyunu kaydedeceğim. Şu bir daha vursun. Tamam. Tamam. Kaydettik. Oh be. Dur bir daha vursun şu. Tamam şimdi çıktım. Tamam gayet güzel. En azından oradan tekrar başlayabileceğiz. Harika kanka, yani çok iyisin yani. Her yerden vurun kanka.
Tabii efendim.
Ya bir kapatın lan müziği. Alo. Tamam gayet güzel. Sakin, relax oynayacağız kanka. Şöyle. Tamam hop.
Tabii efendim.
Lan al şunu. Alamadık, geçti. Kaydetmeyi alamadık. Neyse sıkıntı yok. Şuradan karşıya geçelim. Ana, şunun üstüne zıplayacağız. Tamam sakin ol. Buradayım. Tamam. Ay. Cidden çok heyecan. Ay. Bir an geçemedim sandım. Sakin. Az önce burada düşmüştük. Tamam. Sıkıntı yok. Tamam, burayı da geçtik. Burayı geçersem çok iyi olur. Toplara çarpmamam lazım. Bir geçsin. Bak şu an çok geliyor. Az geldiği zaman hemen çıkacağım. Geçtim. Geçtim. Tamam geçtim. Özel gücüm var. Buradan zıplayıp karşıya gidebilirim. Ama şöyle bir sorun var. Şu direğe çarpıyorum. Bir şansımı deneyeyim. Ah. Ee. Aa! Oo! Çok iyi. Çok dikkatli oynamalıyım. Aşırı dikkatli oynamalıyım hatta.
Kanka kafam yukarı vurur. Ben buradan nasıl çıkayım? Diğer taraftan çıkış yok. Oh! Ay. Oh. Burada ne çektiğimi bir ben biliyorum, yemin ediyorum bir Allah biliyor. Elim titriyor lan. Aşağı düştüm yine. Bitiriyorum. <laughs> Sonunda evet, hadi bebeğim. yüz yetmiş birinci denemede bitirdik sonunda. yüz yetmiş birinci deneme. Oh. Oy. Oh be. Hele şükür ya. Hele şükür. Lanet olsun, yüz yetmiş birinci denemede adi oyunu bitirdik.